Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biz şey oynuyoruz.
Tom ve arkadaşları oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Birinci leveli doldurduk. Angela'ya bir tatlı verdim arkadaşlar. Şimdi onu denetiyoruz.
Evet.
Pijama. Tatlı gözüküyor. Tom. Tom da bunu alacak. Tom nerede? Bakalım. Aha, Tom buradaymış. Tom'un canı bir şey istemiyor galiba. Aa, Angela acıkmış. Hadi ona yemek verelim.
Aa dur, o banyo yapıyor.
Bakalım bir meyveden bir tane de muzdan verelim. Yemiyor. Doyup yemiyor. Bakalım bardak. Oo, yanlışlıkla Angela'ya verdim. Bakalım nasıl olacak. İyi fırladı. Bence başka bir şey yapalım. Biberimiz varmış. İki tane. Sıcak pizza ve ne koyalım orada? Kızartma. Güzel. Ama başka yok. Bu boynuzu çıktı. Bir tane elma verdim. Evet arkadaşlar. Arda biraz meyve suyu çok sevdi. Meyve suyu çok yaparsan kivi ya da sushi koyalım hadi.
Hangisi bu?
Şu olsun. Yemyeşil bir içecek oldu.
Sushi, sushi.
Sushi mi yemek istiyorum siz de? Sushi'miz bitmiş galiba. İki tane varmış. Sushi'li bir içecek.
Evet.
Onu da aha. Bak, dur.
In this silence, baby, let me.
Pardon arkadaşlar. Angela. Bakalım.
Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu.
Meyve suyumuz bozuldu.
Bir tane.
Bak Tom da acıkmış. Hadi Angela da otursun o zaman. Hadi yemek ye.
Bir tanesini içecek yapacağım. Ya dur dur.
Güzel mi? Tamamdır. Angela'ya bir içecek.
Evet. Ve topa da bir tane pizza.
Kızartma aldık. Bir tane de kızartma verelim. Bakalım doydu mu? Dur. Geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dayı orada bir top yoktu. Tom neredesin Tom? Yay! Bir şey yaptı. O şaka yapacak bir şey. Aşağı oynuyorsunuz. Ya kupa bunu koyayım ya ye. Bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye.
Arda yedirme. Canını sıkma.
Bu da ye.
Bakalım. Tom.
Tamam bir tane şey oynayacağız. Top.
Burada bir bardak ayran var.
Top oynayacağız.
In this silence, baby, let me go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to Play now.
Arkadaşlar ben pas atmakta iyiyim. Şöyle pas atmakta
Tencereden alma herhalde ya.
Şimdi bayrak
Biraz bence şey. Güzel. Alabilir miyim?
Alo. Aa, kapıdayım abi.
Hı.